Koronavirüs salgınının ortaya çıkmasıyla birlikte turizm sektörü büyük oranda etkilendi. Turizmden ekmek yiyenlerin sayısı ilçede oldukça yoğunken durma noktasına gelen sektör sonrası birçok vatandaş tarıma yöneldi. Tarımın öneminin arttığı 2020'de çiftçi kayıt sistemine kayıt yaptıran ve Alanya Ziraat Odası'na üye olanların sayısı ciddi oranda yükseldi. Alanya'da İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ÇKS'de 2018 yılında 4240, 2019 yılında 4920 kayıtlı olan çiftçi sayısı 2020'de 5016'ya yükseldi. Alanya Ziraat Odası'nda ise pandemi olmayan zamanlarda bir yıl içerisinde gelen üretici sayısı 700 iken pandeminin ortaya çıktığı Mart ayından bu yana 2000 üye kaydı yapıldı. Üye kayıtlarında neredeyse pandemi öncesine göre %50 oranında artış yaşandı. Ziraat Odası Başkanı Tahir Göktepe, üretimin öneminin daha iyi anlaşıldığını, bu yüzden tarıma ciddi bir yönelmenin söz konusu olduğunu ifade etti.
Tabii 2021 yılı ÇKS'si bizim takvime göre, yani tarımsal takvime göre 2020 yılının Eylül'ün 1'i itibariyle başladı. Bu süre zarfında da yaklaşık bir 4 ayını ve hatta Ocak Şubat'ta saydığımızda 6 ayını tamamlamış olduk. Önümüzde 2021 yılı için ÇKS takviminde 80 gün kaldı. Haziran 30'unda çünkü sonuçlanacak. Şu ana kadar yapılan ÇKS'ye kayıt olmuş üretici sayımız 2100 kişidir. Şimdi bunu çok böyle geriye gitmeden son 3 yıla doğru baktığımızda 2020 yılında 5500 kişi sayısı, 2019-2018'de yine bizim özellikle 2019'da göreve geldiğimiz yıl bir 6000'lere yaklaştı. 6000'e yakın bir ÇKS vardı. 2018'de de elimizdeki verilere göre 4300-4500 civarında bir ÇKS üreticimiz var. Tabii hem ÇKS'ye kayıtlı olan hem de örtü altına kayıtlı olanlar zaten öncelik örtü altına girmek için ÇKS'ye de kaydolması lazım. Bu sayı Alanya'daki hem odamıza kayıtlı üye açısından hem de yapılan tarımsal faaliyet açısından çok çok düşük. 2021 senesi için tabii ki önümüzde daha bir 4 aylık mesai takvimine baktığımızda 80 günlük bir süre var. Tabii pandemiden dolayı bizler de şu anda arazideki yaptığımız ÇKS hizmetlerine kısa bir ara verdik. Nasip olursa yarın itibariyle biz de arazide bunu başlayacağız. Her mahalleye bir gün giderek üreticilerimizin orada hem yeni kayıt işlemlerini hem de kayıt silme işlemlerini, diğer SGK işlemlerini, ÇKS işlemlerini de yerine getireceğiz.
Bizler üreticiler olarak ÇKS'ye kayıt oranını hızlıca arttırmamız lazım. Buradan da sizler aracılığıyla üreticilerime seslenmiş olayım. Bizim şu anda aktif olarak tarımsal faaliyet yapan ya da odamıza kayıtlı olan üye sayısı 20 binin üzerinde. Bu oranda en azından bir %50 kayıt olması lazım ÇKS'ye. Tabii ÇKS'ye